Evet, herkese merhaba. Nisan'la bugün A V M günümüz. Geziyoruz, oyuncak alacağız, çocuk oyun parkına gireceğiz, değil mi Nisan?
Ama bana oradan yine de bak falan olmaz.
Hadi bir daha in. İn bir daha. Ben de arkandayım. Beraber inelim, sonra beraber çıkalım. Bir, bir arkanı dönüp baksana. Şu çantaya bak. Dön dön bana dön, görsünler bak. Şu tişörte bak. Şu şorta bak.
Barbie. Barbie de.
Barbie günü. Hadi hızlan koş. Yavaş. Çok koşma. <laughs> Şimdi buradan dönüyoruz hemen.
Evet.
Bir daha geri geri çıkabilir misin?
Niye?
Böyle arkanı dön de çık. Evet.
O baba dönemem orada.
Dönemez misin?
Evet.
Şimdi biz bugün nereye gidiyoruz? Biz bugün nereye gidiyoruz?
A M M'ye geldik.
A V M'ye. Ne yapacağız A V M'de? Ne yapacağız A V M'de? Hadi gel bir de asansöre binelim.
Gel gel an anahtarı.
Hadi bas sen bas. Bugün A V M'de nereye gideceğiz?
Bir A M M'ye nereye gideceğiz?
Oyuncak alacağız.
Onun karakter benim alan var bile.
Ne alacağız oyuncak?
Bebek.
Asansör geldi. Aç kapıyı. Dur. Gel bakalım. Yine basmak ister misin?
Evet.
İkiye bas.
İki mi? Bu ne mi?
Hayır, üstündeki, üstündeki, üstün, en üstteki.
Bu ne mi?
Yukarı. Yukarı, yukarı. Hayır, bir üst. Hayır, yanlış. Evet, bas. Evet.
Evet.
Nisan, Armağan'a mı gidiyoruz?
Evet.
Hadi gel bakalım. Şimdi bugün Armağan'dan ne alacağız biz?
Oyuncak.
Ne oyuncağı alacağız? Zeynep'i korkutmak için böcek alacağız mı?
Evet.
Bak Armağan ileride. Şimdi biz buraya niye geldik?
Niye?
Çünkü sen dün yaramazlık yapmama sözünü tuttun. Ve ben de sana sözümü tutuyorum. Seni oyuncak mağazasına getirdim.
Evet. Orada bak orada. Baba.
Ne alacağız peki? Allah'ım ne kadar güzel oyuncaklar var. Nisan, buradan gel. Gel gel gel. Önce buradan başlayalım, gel.
Baba. Bir de burada bak burada.
O ne öyle?
Bak burada da anlatıyordun ha.
Büyücü, büyücü kutusuymuş o.
Aa, anlatıyordu.
Büyücü kutusu.
Bir de burada ben mektup almış.
Başka?
Tamam.
Bak burada senin istediğin Barbie'ler var. Baksana şu Barbie'lerin güzelliğine. Nisan burada Denizli var bak. Havuza tatile gitmiş bir Barbie var. Senin gibi saçları da.
Evet.
Aa, deniz kızı var.
Baba.
Deniz kızı var burada.
Bir de Barbie var. Barbie.
Elbisesini gördün mü?
Dur dur Barbie.
Bağırma o kadar.
Bir de dedim dedim.
Bak gelin değil aslında o.
Dedim var. Dedim ya.
Yani siyah giymez ki gelinler. Bak burada başka var. Bak motosikletle geziyor Barbie. Barbie değil, başka bir marka ama olsun.
Hadi hadi hadi.
Hem yüzde kırk indirim varmış. Nisan şuna bak.
Hı.
Şuna bak.
Onlar burada ya.
Unicorn'a benziyor. Burada unicorn'un kendisi var ama. Bak.
Baba.
Bak. Bak görüyor musun Nisan? Al bakayım bunu.
Böyle, böyle bir dur.
Al, onu mu aldın? Hemen de moru gidip buluyorsun. Ne kadar mor seviyorsun. Atın kafası yamuk duruyor ama. Düzgün tutsana atın kafasını.
Bunu almayacak be.
İstemedin mi?
Ben istemedim. Bu, bu inat değil. Bak dedim.
Ne istersin hadi bakalım.
Baba dedi.
O da gelin değil.
Niye?
Mavi giymez gelin. Gelin çocuklar yok. Cinderella mı bu?
Dinledin değil bir ateş.
Prenses. Gel şu oyuncaklara bir daha bakalım. Bunlardan sevdiğin var mı?
Baba.
<laughs> Hadi gel. Nisan bunu sana göstermiştim ya. Bak. Ta- denize giderken keşke alsaydık bunu.
Baba.
O arabada giderken uyuyabilmek için biliyor musun?
Evet.
Hadi gel. Gel gel gel. Bunlar nasıl sarılar? Bak bak şunlara bak.
Bunları.
O toplardan var zaten. Ben bunu dedim bak. Pek beğenmedin herhalde. O ne? Burada bir tane maymun var.
Mama.
Buraya bas diyor. Nisan bir basar mısın? Bak şuraya bassana bir.
Bakın mı?
Pili yok herhalde.
Bir ötebe.
Evet gel. Başka? Tamam gel bir tane Barbie alalım.
Bir baba baba.
Gel bir tane Barbie alalım.
Baba. Bir tane baba bir tane.
Barbie arabası.
Evet.
Ama gel bir tane Barbie alalım önce.
Bir de öyle bu ne?
Sen Barbie istemiyor musun?
İstiyorum.
He? Peki hangi Barbie istersin?
Eee, ben zıp Barbie.
He?
Bir Barbie da. Ha. Baba.
Bir şey söyleyebilir miyim? Burada kedilerin olduğu bir Barbie var. Bak kedileri falan var bunun.
Bak ben de vurdum.
He?
Bak ben de vurdum hayatım.
Tut bunu bir. Sen buna bak, ben de ona bakayım. Bakayım. Yani bu da güzel. Aa bu da aynı. Kedileri var.
Bakayım.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ablası onu bırakır mısın yerine? Orada değil onun yeri. Ablası bak o arada. Onu ver ablana. Hadi gel bir oyuncak daha alalım.
Bir tane de böyle bir o böyle.
Barbie arabası.
Evet. Bu ne?
İstersen alabiliriz onu da.
Bir de böyle.
O. İstersen bunu da alabiliriz babacığım.
Evet.
Tamam, istediğini hangisini istiyorsan al oradan. Almak istemiyor musun?
Evet.
Yavaş çıkarma onu sakın. O çok büyük ya.
Baba.
Sen bunları çok mu seviyorsun?
Evet, bir de anda.
Anna'yı mı buldun orada?
Evet, bir de bir anda.
Peki. Başka? Ariel var mı? Bella da var.
Evet. Bu ne?
O neymiş? Onun adını ben bilmiyorum.
Bu ne?
Mermaid yazıyor ama.
Bu ne?
Onu da bilmiyorum ama bunlar senin çok sevdiğin, izlediğin şeyler. Orada Bella'yı biliyorum. Anna'yı biliyorum. Hadi gel.
Çok güzel.
Çok sevdin değil mi? Alabilirsin istiyorsan.
Ben bunu aldım.
Tamam, hadi gel.
Baba.
Efendim.
Ya ya. Baba bak bunu var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne o?
Ama yapmamak için tutuyor.
Kaçmasın diye.
Evet.
Kediyi. He. Ses çıktı az önce. Bundan mı çıktı?
Bundan mı?
Ben... <laughs> Havlıyor. Bunu Kemal'e, Kemal'i bunu korkutabiliriz.
Bir de daha var böyle.
Bak burada balonlar var Nisan. Ha, şöyle şeyler yapıyorum.
Baba.
Heh.
Bu ne?
Baloncuk makinesi. Şimdi biz ne aldık? Bir tane Barbie aldık Nisan.
Hı?
Gel bakalım bize şu taraflara bakalım mı biraz? Bunlar ne? Dondurma makinesi. Dondurma waffle setiymiş o. Dondurma yapmak için.
Bunun, bunun adı.
Hanginden?
Bu.
Sen bunlarla oynamayı çok mu seviyorsun? Başka istediğin bir şey var mı?
Ya baba.
Gel. Geleyim mi? Nereye götürüyorsun beni? Bence o arabayı al. Ben o arabayı çok sevdim.
Bir de bunu.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Bunu.
Renklerine bakıyorum da bir açık rengi var. Bir de pembe, koyu pembe var. Fuşya gibi. Tamam, onu alalım mı? Al bak. Al sana kocaman bir Barbie arabası. Bak Barbie arabam var. Barbie'nin de var. Hadi gidelim şimdi kasaya.
Haydi koş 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 koş, bunları alalım hemen. Evet. Nisan. Şimdi videoyu bitiriyoruz. Biz bu iki oyuncağı aldık. Evlerde, evde bunları oynarken videoyu yayınlarız, tamam mı? Sen şimdi izleyen herkese teşekkür edip abone ol diye çağrı yap.
Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Dırı dırı, hoşçakalın.
Hoşçakalın.